Dinmiş denizin şarkısı, rüzgar uyumakta, rıhtım boyu sonsuz bir üzüntüyle karaltı. Körfez düşünür, kanlıca mahzundur uzakta. Mevsim gibi sislenmiş emirgan çınaraltı. Can verdi kışın sunduğu taslarla zehirden. Her gonca kızıl bir gül açarken yolumuzda, üstündeki son dallar ağarmış diye birden, pas tuttu bu akşam suların rengi havuzda. Yerlerde gezen hatıralar var korulukta. Yapraklar atılmış nice mektuplara eştir. Mehtaba çalan sapsarı benziyle ufukta, binlerce dalın verdiği tek meyve güneştir. İçlenme tabiattaki yekpare kederden, yas tutma dağılmış diye kuşlarla çiçekler. Onlar dönecektir yine gittikleri yerden. Onlarla giden günlerimiz dönmeyecekler.